İşte insanoğlundaki aç gözlüğü görüyor musun? Gözüm sağa sola geziyor daha. Alsana bunu. Nereye geldim? Ben geride durma da.
Ya ben şöyle sağa sola bakayım.
Ben hemen şu toplarım şunu gel.
Bu zaten konti garanti.
Gel buraya sen şunları toplayalım ondan sonra.
Tamam abi.
Bıçak vereyim sana. Bunları kırmışlar kırmışlar atmışlar.
Yeni mi kırmışlar bunu?
Taze. Hadi başlayacaksın oradan almaya. Bıçağın var mı? Ha. Sıfırından kes.
Senin kadar profesyonel değiliz ama abi.
Yapacak bir şey yok. Oldu.
İyi büyümüş.
İyi büyümüş evet. Tuzla yere.
Küçükleri de alayım mı?
Al al onlar hepsini al. Bunları doğruyorsun. Eğer yemeğini yaparsan güzelce suda bekletiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Çamuru falan temizlene kadar.
Şöylece aldım.
Tamam. Ben seninle her zaman gelirim ya. Sen bu kadar şanslıysan.
Evet, bizi biliyor yani.
Abi. Kilosu kaç liraydı bunların?
25.
45. 25 mi? Bence çıkman lazım.
Büyükleri de toplayınca çıkıyor zaten. Şimdi 25. Eve gidene kadar 45-50 olur.
Bu dursun.
Abi şu var.
Var mı orada? Ben göremiyorum.
Şurada da.
Ha tamam. Çak al al. Al onu.
Onu
Sen onu al. Sen bu tarafa gel kameraman.
kameraman şöyle gel.
Şunu sen temizleyebilir kadar.
Videoyu izleyen arkadaşlardan da ufak bir ricamız olacak.
Tabii.
Bu bıçak falan yapan arkadaşlar varsa güzel kaliteli birkaç bıçak gönderirse hediye olarak
Reklam olur.
hem reklam olur hem de bir dahakine mantar da yollayabiliriz.
Evet evet.
Teşekkür ederiz.
Abi. Kırmışlar ya var ya. Bunu bütün çıkaracağım Sercan.
Haydi. Evet çıkarttı. Şunu öpmemek için kendimi zor tutuyorum bak şöyle. <laughs> Kızıyorlar, öpme diyorlar.
Öp ne olacak?
Keser misin orayı?
Yo. Daha da efekt yapayım şöyle.
Yok. Yok.
Şefim alayım.
Alttan tut kardeşim.
Tahmini bir 4,5-5 kilo var.
Vardır. Mesela sen şeyin tahminin kuvvetlidir değil mi?
Tabii canım.
Başka var mı burada sağda solunda? Evet.
Bıçak yollayacak arkadaşlara tekrar sesleniyoruz. Küçük bir hediye yollarsanız sponsor olarak burada reklamınızı yaparız.
Sponsor.
Evet, bir de poz veriyoruz kardeşim. Elde tut sen onu. Görüşmek üzere.
İyi günler.